Buyurun Sayın Savcım.
Kimlik tespiti yapıldı mı?
Yapıldı Sayın Savcım.
Siz ifade aldınız mı?
Sizi bekledik Sayın Savcım.
Başlayalım mı? Şu anda burada neden bulunduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Maktul Zeki Durmaz'ı öldürdüğüne dair kuvvetli deliller var.
Yok ben öldürmedim. Yapamam zaten ben. Yani ben tamam biraz öfke konusunda şeyimdir ama...
Evine girmişsin ama. Tehdit etmişsin. Kasabada her yerde onu aramışsın. Doğru mu? Yaptın mı bunları?
Ya ben şeyi duyunca babamdan, kayınpederden.
Neyi duyunca?
Şimdi şöyle sayın savcım. Şimdi bu Zeki ile bizim kayınpederin arsaları dip dibe. Bu Zeki zamanla sınırı ihlal ede ede benim kayınpederin arsaya kadar girmiş. Şimdi bu istimlak meselesi de çıkınca benim kayınpederden para istemiş bu. Ben Ankara'daydım bir iş için. Bir iş görüşmesindeydim Ankara'da, burada değildim. Kayınpeder de parayı vermeyince bu bizim eve girmiş düşmanlık etmeye. Ya da işte para almaya mı artık neye girdiyse. Sonra Cemile benim karım evden çıkarken merdivenlerden itmiş Cemile'yi. Bizim bebeğimiz düştü de. O sebepten 8 haftalıktı bebeğim. Yani yeniydi daha yani. Ben onu duyunca
Bu yüzden mi öldürdün onu?
yok öldürme yok. Yani ben öfkeme yenilmişim, kapısına dayandım evet ama bulamadım yani kendisini. Ben zaten hatırlamıyorum tam hani kendimden geçince.
Öfke kontrol problemin var yani değil mi?
Öfke kontrol problemim var. Ama hani birini öldürecek kadar ben şimdi dürüstçe anlatıyorum Sayın Savcım. Hani samimiyetimle. Hani ben bağırmışım, çağırmışım ama hani hadi tamam görsem döverdim de yani şimdi yalan söylemeyeyim. Ama öldürmek gibi bir şey değil yani ben öldürmedim.
O gece evden çıktın mı hiç?
Çıktım.
Ne yaptın peki? Nereye gittin?
Dolandım öyle kasabada. Ben öyle kafam dağılsın diye zaten uyku tutmadı ki sinirden. Yani öfke, uyku tutmama hali yapınca çıktım bir hava alayım diye işte. Benim eski kaporta dükkanı var. Ona gittim. Elimi toprağa koydum falan.
Sonra?
Sonra oturdum orada öyle.
Sonra da gittin Zeki'yi buldun.
Yok vallahi. Sayın savcım ben isterseniz kızımın üstüne de yemin edebilirim. Ben Zeki falan görmedim. Ben sonra eve döndüm. Cemile merak eder dedim. Yani o kadar.